Şuraya ayağıma bas. Baba ayağıma bas.
Şuraya mı geleceğim?
Bas bas.
Geldim.
Bas.
Hı.
İyi.
Yani futbol oynamaya geldik şimdi kızımla.
Ben de
<laughs> Gel bakalım. Evet. Hop. Hop. Evet Feyza. Şimdi ne yapıyoruz?
top atıyoruz arkadaş.
Attığım zaman yakala.
Ha.
Vur bakalım. Oo, çok güzeldi bu. Bir daha al. Evet. Kaleye geçeyim mi Feyza? Bir daha al. Oo, zıpla. Feyza.
Baba bir şey yapayım mı?
Feyza ne kadar güzel bir yerdesin ya. Yemyeşil burası.
Bir şey yapayım mı?
Bir daha vur. Yap bakalım. Hop. Al bakalım. Oo, tutamadım. Hadi. Vur bakalım. Vur.
Elle böyle.
Ama top biraz ağır ya. O yüzden ayakla vur sen. Elle falan şey yapma. Ha?
Ben
Vur bakalım bir tane. Uf, uf, güzel oldu. Bu güzel. Evet, bir daha. Bir daha. Evet. <laughs> Hareketi nereden öğrendin? Ha? Sen o zaman pazartesileri gel babanı izle kızım. Gel babanın maçlarını izle. Ha? Ne dersin? Evet, süper. Bir daha. Vay, nerede gördün bu hareketleri? Ha?
biliyordum zaten.
Nasıl biliyorsun?
Bazen senin maçlarına bakıyorum.
Benim maçlarıma bakıp mı öğrendin bunları? Kız ben bu kadar güzel hareketler yapamıyorum ki. <laughs> Oo, gitti. Topumuz kaçtı. Hoppa. Nerede Feyza? Babacığım. Gel vur. Vay, çok güzel oldu. Bir daha al.
Ha, kaybettin.
Kaleye geçeyim mi? Gol atacak mısın? Hadi geç kaleye, sana gol atayım hadi. Ben vuracağım, sen yakalayacaksın. Hadi bakalım. Koş kaleye, koş. Kaleye koş, kaleye. Kale.
Baba dur. <laughs>
Evet, al işte. Kızım o çizgilerin amacı bu değil ama güzel. Hadi bakalım yap. <laughs> Hadi gol atacağım sana, kaleye geç.
Kaleye koş, kaleye koş, kaleye. Bak kale orası. Git bakayım kaleye. Gol atacağım. Git, vuruyorum ya.
Kaleye.
Ben mi geçeyim? Tamam, önce sen git sonra ben geçeyim. Önce sen koş.
Hayır, böyle.
Ha, yavaş atacağım, yavaş yavaş. Hızlı vurmayacağım zaten. Hızlı vurmayacağım zaten. Hadi. Bak böyle vuracağım. Bak göstereyim sana. At. Yavaş yavaş. Hadi koş kaleye, koş. Koş. Geliyor Feyza. Gol geliyor. Feyza yakala. Feyza yakala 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 geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Feyza yakala. Vay. Çok yavaş vurdum ama ya. At bakayım at. Gel, yetişmedi bile ya. Yetişmedi bile. Dur şimdi gol atacağım sana bak. Hop. Güm. Yakaladı. Bir daha. Hop. Güm. Ya sen bayağı öğrenmişsin ya. Biz bundan sonra seninle futbolda oynayalım. Hadi. Geliyor. Hareketlere bak ya. Hareketlere bak. Tam kaleci olmuşsun sen. Bir daha. <laughs> Geldi. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Evet. Aha gol. Gol attım. Gol attım Feyza.
Sana bir tane son.
Bir tane şans mı verdin bana? Tamam. Hı. Bir daha geliyor. Vay be. Aferin sana. Evet. Bir daha geldi. Koş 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 koş. Gol olacak. Yakaladı. Çizgide yakaladı. Kocaman da kale. Ama Feyza'ya gol atamıyoruz. Geldi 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 geldi. Hop güm. O zaman ben gol atayım sana. Dur dur at bakayım sana bir gol atayım. Sen madem ki iyi kalecisin. Ben sana bir gol atayım. Hı. Köşeye atacağım bak. Yakalayabilecek misin? Yakaladı. <laughs> At bakalım dön. Aferin. Şimdi bu köşeye atacağım bakalım yakalayabilecek misin? Hareketlere bak. Babasının yaptığı hareketlere bak. Yakaladı yakaladı yakaladı. Koş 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 koş. Ay. Atamadım. Atamadım ki. At bakalım. Burası Feyza'nın babasının maç yaptığı saha. Evet, Feyza ile maç yapmaya geldik. Efendim kızım. Geliyor.
Arkadaşlar.
Bakın bakın nasıl yakalayacak. Geldi geldi geldi. Vay be. Hadi bakalım.
Hadi Bir tane şans var.
Bir tane şans mı? Havadan atacağım şimdi, yakala bakalım. Hoppa. Yine yakaladı. Aa! <laughs> Gol oldu. Gel havadan atacağım bu sefer, at. Havadan atacağım. Bakın geliyor geliyor. Süpersin, bunu da yakaladın.